Merhaba arkadaşlar, ben Ceyhun Hoca. Bugün sizlerle DNA ve genetik kod ünitemizin ikinci kısmını, kalıtımı beraber işleyeceğiz. Şimdi hemen başlıyorum. Kalıtım ne demek, onunla başlayalım isterseniz. Kalıtım, kalıtsal özelliklerin nesilden nesile aktarılmasıdır arkadaşlar. Bu kalıtımın, yani bu nesilden nesile aktarılmanın asıl bilim dalı arkadaşlar genetiktir. Tabi bazı kitaplarda genetik eşittir kalıtım diye de bulabilirsiniz ama genetiğin kalıtımdan daha kapsamlı bir bilim dalı olduğunu da bilin. Karakter ne demek, ondan başlayalım isterseniz. Karakter canlıların genetik olarak sahip olduğu her bir özelliktir. İnsanlarda mesela saç rengi, kan grubu, boy uzunluğu gibi nedenler olabilir. Ya da işte bitkilerde tohum rengi, tohum şekli, meyve şekli gibi birçok özellik olabilir. Biz bunların hepsine karakter diyoruz aslında. Bu karakterler neyle taşınıyor arkadaşlar? Genlerle taşınıyor. Genlerimiz nasıl oluşuyordu? Hatırlayın. Nükleotitler birleşiyordu, genlerimiz oluşturuyordu. İşte genler birleşiyordu, DNA'yı oluşturuyordu. DNA kısalıp kalınlaşıyordu. Protein bir kılıfla kaplanıp kromozomları oluşturuyordu. Yani aslında bu gen, DNA dediğimizde şunu da söyleyeyim. DNA'nın tamamını aslında genler oluşturmaz. DNA'nın özel bölümleri de var. Hani kromozomları oluşturan, işte başka yapıları oluşturan, yani yönetici değil mi sonuçta? Hani hem yönetici hem kalıtım. Yani sadece kalıtımla ilgilenmiyor bu DNA. Yani yönetimsel olarak da ilgilendiği için, yönetici bir molekül olduğu için aslında genleri tamamı genleri oluşturmuyor. Hani DNA'nın tamamını genler oluşturmuyor. Hatta insanların %95'i aynı DNA yapısına sahiptir. Sadece %5'lik bölümünde farklı genler var. O farklı genlerde her insanda farklı. İşte o da nükleotitlerin sayı ve sırasının farklı olmasından kaynaklanıyor demiştik. Şimdi bu kromozomların içerisinde DNA'lar var diyoruz ya, işte aslında genler de var. Yani genler zaten DNA'yı oluşturdu, DNA kromozom oluşturduğu için bu genlerle taşınıyor bizim bütün genlerimiz. Hani nesilden nesile, babamızdan bize, bizden çocuklarımıza, çocuklarımızdan bizim çocuklarımıza, oradan torunlarımıza gibi. Yani nasıldı kromozomun yapısı arkadaşlar? Şöyle çarpı olarak gösteriyor değil mi? Burada aslında ne vardı? İki tane kromozom vardı hatırlayın. Çünkü DNA kendisini ne yapıyordu? Eşliyordu. DNA kendini eşledikten sonra protein bir kılıfla kaplandığı için burada aslında bir DNA burada, bir DNA burada. Yani uzunlamasına şöyle çarpı şeklinde yapmayalım da uzunlamasına yapalım. Şöyle gösterelim. Bir saniye hemen halledeceğim. İki tane böyle aslında kromozomumuz var. Bu kromozomların her biri, yani şöyle diyeyim, biri anneden geliyor, biri de babadan geliyor. Şimdi babanın özelliklerini de alıyoruz, annenin özelliklerini alıyoruz. Şimdi bunların üstünde gen parçalarımız var bizim. Mesela burada diyelim ki hem annede hem babada göze ait bir gen parçası olsun. Yani diyelim ki annemiz işte mavi gözlü, mavi göz olsun. Mavi göz geni geliyor. Babadan işte kahverengi olsun, kahverengi göz geni geliyor. Ya da işte şu bölüm diyelim ki saça ait olsun.
Babanınki diyelim ki siyah saçlı, annenin saçı sarı mesela. Bu da yine ikisi birden bize geliyor. Diyelim burada deri olarak ikisi de işte beyaz tenli olsun. Aynı geni paylaşsınlar. İşte kan grubu olarak biri sıfır kan grubu olsun, biri A grubu kan grubunda olsun. Yani sonuçta bunlardan zaten 46 tane var biliyorsunuz değil mi? Yani bir sürü gen var. İşte bunun üstünde de aslında daha fazla gen var. Yani bir sürü genin biri anneden, biri babadan geliyor ve biz onların karışımını oluşturuyoruz. Ama işte hani kalıtımı görmemizin, bilmemizin, öğrenmemizin nedeni şu. Şimdi buradan mavi geliyor, buradan kahverengi geliyor. Ben mavi gözlüm olacağım, kahverengi gözlüm olacağım. Babam başka bir şey göndermiş, annem başka bir şey göndermiş. Ya da işte burada beyaz tenli göndermiş ikisi de. Acaba ben beyaz mı olacağım? Ya siyah olabilir miyim? Mesela ya da işte burada biri sarı göndermiş, biri diyelim ki ikisi de siyah gönderdi. İşte ben bu ikisi siyah gönderdi ama ben sarı saçlı olabilir miyim? Yoksa mecbur muyum siyah saçlı olmaya gibi şeyleri işleyeceğiz. Bu kalıtımda bunları öğreneceğiz. Şimdi kalıtım çalışmanın ilk olarak arkadaşlar şöyle benzetmeye çalıştım burada. Mendel dediğimiz vatandaş yapıyor. Gregor Mendel. Bu Gregor Mendel bunun için bezelye bitkilerini kullanıyor. 6 yıl boyunca çalışıyor. Bayağı bir çalışma yapıyor aslında bezelyelerle ilgili. İşte bahçesinde ekiyor bunları. Ne yapıyor? 1860'tan 1866 yılına kadar bu çalışmaları yapıyor, sonra yayımlıyor. Bezelyeleri neden seçiyor? Yani neden bezelyeleri seçmekteki amacı ne? Onları göreceğiz birazdan ama hani bu adam ne yapmış olabilir diye sorarsanız mesela niye böyle bir şeye girişti diye diyecek olursanız diyelim ki hani yeşil bezelyemiz var, sarı bezelyemiz var. Baktığınızda hepsi sarı olabilir mi? Hepsi yeşil olabilir mi? Ya ben bunu işte değiştirebilir miyim? İşte insanlar yeşili daha çok seviyor. Acaba yeşilden daha çok üretebilir miyim? İşte ben bakıyorum bir bezelye dikiyorum. O bezelyelerin bazıları sarı oluyor, bazıları yeşil oluyor. Bunun önüne geçebilir miyim gibi düşüncelere kapılmış aslında. O düşüncelerden sonra başlamış. Yani şunu demek istiyor. Şimdi benim dedemden bana özellik geçiyor. İşte hani diyoruz ya biz işte göz rengi dayısına çekmiş. İşte saç rengi babasına çekmiş gibi. Bu bezelyelerde de var mı? Aslında araştırmaya çalıştığı bu. Bezelyeleri seçmesinin nedenleri var dedik. Nedir onlar? Yetiştirilmesi kolay değil mi? Yani toprak olsun, su olsun, güneş olsun bezelye yürür gider. Yani bir saksıda bile kolaylıkla yetiştirilebilir. İlla ben tarlayı süreyim, bir sürü işçi çalıştırayım, ilaç atayım, gübre atayım, masraf olsun falan bunlara gerek yok. Çabuk döl vermesi bizim için önemli. Çabuk döl vermesi yani bir yılda birden çok kez üreyebiliyor anlamına geliyor. Döl verebiliyor anlamına geliyor. Mesela bu adam bir çalışma yapacak ki o çalışmada işte bir tanesini yaptı, hemen görmek isteyecek sonucunu. Acaba benim istediğim gibi oldu mu olmadı mı? Ya da hemen hemen yetişsin yani. Yoksa işte bir ağaç olsaydı bu ya da bir insan olsaydı belki de hani bir yıl, 2 yıl, 10 yıl beklemesi gerekecekti. Ama bu arkadaş hemen bir ayda ya da işte 15 günde sonucunu alabildiği için Çabuk döl vermesinden dolayı bezelyeleri seçmiş. Ya da işte çok karakteri var. İnsandaki gibi mesela göz rengimiz, saç rengimiz, işte kan grubumuz, deri genimiz, bir sürü genimiz var bizim, ayrı ayrı karakterlerimiz var. Bezelyede de böyle. Bezelyede mesela dedik ya tohum rengi, meyve, tohum şekli, işte meyve rengi, meyve şekli var bir de ayrıca boy uzunluğu var ayrıca, işte çiçek rengi var, mor mu, beyaz mı? Ondan sonra çiçeğin yanda olması, yukarıda olması var. Bezelyenin de birçok karakteri olduğu için seçmemizin bir nedeni. Maliyeti az. Tabii çok da önemli olmasa da yine bir yerde işimizi görüyor tabii ki maliyetin az olması. Kapalı tozlaşma yapıyor değil. Kapalı tozlaşma şu demek arkadaşlar. Hani bizim yumurtalık ve sapçık başçıklarımız vardı 7. sınıfta, hatırlar mısınız? Yani çiçeğin yapısı. O çiçeğin organları taç yapraklarıyla kapanıyor. Taç yapraklarıyla da kapandığı için burada dışarıdan polen girmesine engel oluyor. Şimdi dışarıdan polen girmesi gerçekten önemli bir şey. Mesela burada bir böylesine bir bezelye bitkisi çizmeye çalışalım. Şimdi burada bir tozlaşma yapıyorum ben. Diyelim ki yeşille yeşili tozlaştıracağım. Ne olduğunu görmeye çalışacağım. Şimdi sarı olacak mı olmayacak mı? Yani sarı içinden çıkacak mı çıkmayacak mı? Bu kapalı tozlaşma yapmasaydı, dışarıdan bir yerden sarı bir polen gelmiş olsaydı buna, benim yaptığım çalışma boşa gidecekti arkadaşlar. Hani bir deneyim gerçek bir değere sahip olmayacaktı. Bilmeyecektim ya da ben öyle zannedecektim. Başka, ha demek ki böyle de oluyormuş. Aslında olmuyor belki de. Ama dışarıdan geldi. Ben dışarıdan geldiğini görmedim. O yüzden kapalı tozlaşma yapması benim artık emin olmama yarıyor. Evet tamam, yeşille yeşili çiftleştirdim. Olmadı sarı diyeceğim. Hani notumu öyle alacağım. Ya da işte bu neye de yarar aynı zamanda? Diyelim ki ben burada ya da ben yapamam bunu ya da işte Mendel yapamaz ama genetik mühendisleri yapabilir. Soğuğa karşı dayanıklı bir hale getirmişlerdir. Mesela gen aktarmışlardır bezelyeye. Soğuğa karşı dayanıklı bir hale gelmiştir. Sonra burada sevmediğimiz yabani ayrık otu dediğimiz otlar var. Biz bunların gelişmesini istemiyoruz. Çünkü ne yapacak? Bezelyemize zarar verecek, bitkimize zarar verecek. Bunların ölmesi lazım ama açık tozlaşma yapmış olsa bu arkadaş o hani içindeki soğuğa karşı dayanıklı gen var ya, onu böyle o polenleri buna verebilir. Bunlar da soğuğa karşı dayanıklı hale gelebilir. Biz istediği tamamen bizim için kötü bir durumla sonuçlanabilir. Mesela buna da engel oluyor. Kapalı tozlaşmanın yanında az önce de bahsettiğim aslında bir şey daha var. Erkek ve dişi organın aynı bezelyenin içinde bulunabilmesi için de bulunabilmesi de bizim için büyük bir avantaj olmuş oluyor. Şimdi bazı kavramları öğrenmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu kavramlara bakalım. Mesela bildiğiniz bir kavramla başlayalım. Gen kavramı. Kalıtsal karakterleri taşıyan anlamlı en küçük parçadır. Yani anlamlı diyoruz. Bundan daha küçük aslında nükleotit var diyeceksiniz ama nükleotit anlamlı bir parça değil. Yani anlamlı şöyle değil, karakteri taşıyan anlamlı bir parça değil. Çünkü karakter için, yani bir tane karakter için aslında binlerce, 2000 tane falan nükleotitin bir araya gelmesi lazım ki ancak gen oluşturabilsin. Yani o yüzden en anlamlı küçük parçaya biz Gen diyeceğiz. Şimdi baskın ve çekinik olarak ikiye ayrılıyor bunlar ama ondan öncesinde biz alel genin ne olduğunu görelim. Alel gen, gen çiftidir arkadaşlar. Yani aslında biri anneden biri babadan gelen. Az önce söyledik yani kromozomlar üzerinde gösterdik. Şöyle kromozomlar üzerinde gösterdik. Diyelim ki bakın burada ne yaptık? Mesela büyük A büyük A var. Mesela niye bu büyük? Niye bu küçük? Aslında baskın çekinikte göreceksiniz. Ya da işte burada büyük var, burada küçük var. Burada küçük K var, burada büyük K var. Pardon, küçük K var. Şimdi ikisi küçük, ikisi büyük, biri küçük, biri büyük olabiliyor. Ama biz bunu kromozom üzerinde gösterelim. Kromozom üzerinde gösterirken bunları karşılıklı yazacağız değil mi? Biri anneden gelmiş, biri babadan gelmiş. Ya da işte biri anneden gelmiş, küçük olan babadan gelmiş. Küçük olan anneden gelmiş, küçük olan babadan gelmiş. Bak mesela şu değil. Mesela bir gen oluşturmak istiyorsak, gen çifti oluşturmak istiyorsak buradan mesela B harfini alıp buradan A harfini alamayız. Yani bunu yapamayız. Ne yapacağız? Aynı olanları alacağız. Aynı olanları derken harf olarak aynı olanları. İlla biri büyük, biri küçük olabilir, ikisi de büyük olabilir, ikisi de küçük olabilir ama harf olarak aynı olması lazım. Değil, bu diyelim ki şu B harfi atıyorum şu anda göz genini oluşturuyorsa bu K deriyi oluşturacak. Ya da işte bu kan grubunu oluşturacak gibi. Şimdi istediğiniz harfi de verebilirsiniz bu arada. Ben A, B, K'yi kullandım ama siz istediğiniz alfabenin hangi harfini kullanırsanız kullanın fark etmez. Şimdi baskın çekiniklik durumu şimdi öğreneceğiniz durum. Mesela baskın olan özelliğini her zaman gösterebilen gendir. Büyük harfle gösterilir. Yani bakın büyük A kullanmışım, büyük B kullanmışım. Büyük, isterseniz siz büyük C kullanın, büyük Z kullanın fark etmez. Yani harfi siz kendiniz belirliyorsunuz arkadaşlar. O önemli değil. Çekinik olanda da baskın gen olmadığında etkisini gösterebilen. Yani aslında baskın gene biz büyük abi diyebiliriz. Çekinik olana da küçük kardeş diyebiliriz. Yani küçük kardeş büyük abisi yanında söz sahibi olamıyor ama büyük abi istediği her zaman söz sahibi olabiliyor diye düşünebilirsiniz. Küçük harfle gösterilir. Yine büyüğünü, hani aynı gen için konuşuyorum. Büyüğünü hangi harfle gösterdiysem küçüğünü de aynı harfin küçüğünü kullanmam gerekecek. Yani mesela diyelim ki gerçek hayattan bir örnek verelim. Kahverengi bir göz geni mavi bir göz genine her zaman baskındır arkadaşlar. Yani bir insanda hem kahverengi hem mavi göz geni varsa o arkadaş kahverengi gözlü olmak zorundadır. Çünkü bu baskın bir karakterdir. O yüzden baskın bir karaktere diyelim ki buna farklı bir harf verelim. Buna büyük N harfini verdiysek biz maviye küçük N harfini vereceğiz. Mesela çok yapılan yanlışlardan birini söyleyeyim size. Kahverengiye mesela büyük K diyorlar. Maviye küçük M diyorlar. Bu hani mavi işte çekinik diye ama M oldu. Bak farklı harf kullanıyorlar. Burada bunun farkına siz varacaksınız. Böyle bir hata yapmayacaksınız. Aynı harf. İstediğiniz harfi seçebilirsiniz dedim ama İki tane aynı özellikte, bak ikisi de göz olduğu için alel oradan geliyor zaten. İkisi de göz, ikisi de deri, ikisi de boy uzunluğu, ikisi de işte kan grubu. Fark etmez. İkisi de deri rengi, hiç fark etmez. Aynı harfe sahip olacaklar. Mesela şöyle olamaz mıydı? Anneden de babadan da kahverengi gelemez miydi? Anneden de kahverengi gelsin, babadan da kahverengi gelsin. O zaman ben buna şimdi N harfini verdim ya, bir daha N harfini vereyim, kafa karışmasın. Büyük N buna diyorsam buna da büyük N diyeceğim. O zaman ikisi de büyük N olmuş olacak. İkisi de mavi olsaydı bu sefer ikisi de küçük N olacaktı diyebilirim. Özelliğini her zaman göstermesi şuradan geliyor bakın arkadaşlar. Kahverengi kahverengi olurken zaten sıkıntı yaşamazsınız değil mi? Yani ikisi de kahverengi ise bu adam kahverengi gözlüdür dersiniz. Ya da işte ikisi de mavi ise bu adam mavi gözlüdür diyebilirsiniz. Ama biri kahverengi biri mavi olduğunda kimin sözü geçecek? Büyük abinin sözü geçecek yani. Aslında bu kadar basit. Baktığınızda baskın genin diğer bir adı var arkadaşlar. Dominant, yani dominant diyebilirler, baskın gen de diyebilirler. Çekinik gen de yine çekinik gen de diyebilirler. Resesif de diyebilirler. Baskın gen olmadığında etkisini gösterir. İşte bak hani ikisi de mavi mavi olsun. O zaman ne olacak? Bakacak ki etrafta abi yok, oh rahatız diyecek. Mavi göz genini dışarıya yansıtacak. Yani ben artık mavi gözlü olmuş olacağım. Şimdi burada bir de saf döl melez döl olayları. Zaten en çok karşınıza çıkacak olanlar böyle bir çiftler yani baskın gen, çekinik gen olup olmadığını sorar. Saf döl mü melez döl mü onu sorar. Genotip mi fenotip mi onu sorar. Şimdi biz saf döl melez döle biraz daha bakalım. Saf dölün diğer bir adı homozigot. Hani homojen karışımlar vardı ya, oradan hatırlayın. Etkisi mesela her yerde aynı özelliği gösteren demekti. Burada da homozigot, zigot zaten işte yumurtayla spermin birleşmiş hali ya, homozigot oradan aklınızda kalsın. Ya da arı döl de diyebiliriz bu saf döle. Ne demek bu? Aynı olması demek. Hani az önce dedik ya kahverengi kahverengi de olabilir, mavi mavi de olabilir. İşte mavi mavi ya da kahverengi kahverengi olursa, yani işte baskınlar bir arada olursa ya da çekinikler bir arada olursa biz böyle gördüklerimize saf döl, homozigot döl ya da arı döl adını vereceğiz. İşte biri büyük biri küçükse, yani işte biri kahverengi biri maviyse ya da işte saçtan örnek verelim mesela, siyah saç sarı saça her zaman baskındır arkadaşlar. O zaman bir siyah bir sarı olması olayı bizim için melez döl ya da heterozigot döl anlamına gelir. Ya da işte ikisi de siyah olursa homozigot olur. İkisi de sarı olursa yine homozigot olmuş olur. İşte mesela buna büyük B dedik. Buna da küçük b demek zorundayız. O zaman ben size desem ki büyük B, büyük B ne oluyor? Baskın oluyor ikisi de ama ne oluyor arkadaşlar? Saf olmuş oluyor değil mi? Burada yazmayacağız. Burada yazacağız. Saf olmuş oluyor. Ya da işte hangi rengi veriyor diyeceğim. Siyah veriyor diyeceksiniz. Ya da işte küçük b küçük b saf oluyor. Çünkü ikisi de aynı. Ama çekinik olduğu için, şurada çekinik olduğu için ne diyeceksiniz? O zaman sarı gösteriyor. Ama işte büyük B küçük b olursa o zaman bakacaksınız hem baskın olan var hem çekinik olan var. Baskın olan varsa büyük abinin sözü geçer. O zaman bu arkadaş siyah saçlı olur dersiniz. Bir de genotip fenotip var. Aslında adı üstünde gen o tip, yani genimizin tipi, genimizin iç yapısı, genimizin kendi Gen yapısı diyelim şuraya, gen yapısı. Şimdi canlının sahip olduğu alellerin tümüdür demişiz zaten. Hani alel genlerin işte anneden babadan gelen çiftlerin tümüdür. Gen yapısıdır. Mesela işte benim gen yapım diyelim ki büyük A büyük A. Şimdi ben neyden bahsediyorum biliyor musunuz burada? Hangi genden bahsediyorum bilmiyorsunuz değil mi? Hani ne olduğunu, dışa vurumunu bilmiyorsunuz. Büyük A büyük A diye söylüyorsam sen bana dersin ki senin genin saf baskın kardeşim. Ya da işte başka bir kelimeler, hani diğer eş anlamlısından gidelim. Homozigot dominant. Tamam, bunu biliyorsun. Peki ben neyim onu biliyor musun? Yani hangi gene sahibim onu biliyor musun? Bilmiyorsun. O neye girecek? Fenotipe girecek. Yani o genin bize kazandırdığı dış görünüş. Ben mesela diyelim ki kıvırcık saçlıyım. Sen kıvırcık saçlısın. Tamam, o zaman sen fenotipin kıvırcık saçlılık. Genotipinde o zaman büyük A büyük A diyebilirsiniz. Yani hani büyük A büyük A ya da büyük A küçük A küçük A küçük A ya da işte homozigot, çekinik, baskın, melez gibi ifadeler duyduğunuzda aklınıza hemen genotip gelsin. Yani gen yapısı gelsin. Eğer siz kıvırcıktır, işte siyahtır, mavidir, beyazdır, bunun gibi kavramlar, yani dış görünüşle ilgili kavramlar duyuyorsun. Hatta şöyle de diyebilirim. Kız, erkek mesela değil mi? Dıştan bakınca kız, dıştan bakınca erkek. Baktığınızda bu da fenotip, yani dış görünüş olarak bizim karşımıza çıkıyor. Aklınızda kalsın. Tabii fenotipte sadece genlerin etkisi yok. Çevrenin de etkisi var. Onu da şöyle açıklayayım arkadaşlar. Mesela biz nasıl beyaz tenliyim değil mi ben? Ben beyaz tenliyim ama gittim dışarıda çalıştım. Dışarıda sıcak bir ortamdayım ve 20 sene boyunca o sıcaklığın güneşin altında kaldım. Ne olacak? Benim vücudum kararacak. Ama diyelim ki beyaz tenlilik küçük a küçük a gen yapısına sahip. Şimdi zaten onu da göreceksiniz. Enteresandır. Siyahi gen beyaz gene baskındır arkadaşlar. Yani biz aslında şu anda çekiniyiz baktığınızda beyaz tenli olduğumuz için. Benim gen yapım bu. Nasıl görünmem lazım? Beyaz görünmem lazım. Zaten öyle görünüyorum. Ama işte gittim çalıştım 20 sene boyunca karardım geldim. Ben nasıl görüneceğim artık? Siyah görüneceğim. Peki benim gen yapım değişecek mi? Yani büyük A küçük A veya büyük A büyük A haline gelecek mi? Hayır, gelmeyecek. Yine küçük A küçük A olarak kalacak. Ama ben siyah görüneceğim. Bu da zaten fenotipte çevrenin de etkisi olduğunun bir kanıtı olacak. Ya da işte hani boy uzunluğundan bahsettik ya, boy uzunluğu aslında anneden babadan gelen özelliktir. Yani annemiz babamız uzunsa bizim uzun olma ihtimalimiz daha fazladır. Ya da işte annemiz babamız kısa boyluysa bizim kısa boylu olma ihtimalimiz daha fazladır. Ama işte siz gidersiniz basketbol oynarsınız, gidersiniz kalsiyum içerikli besinler yersiniz. Yani boy uzatmak için elinizden geleni yaparsanız boyunuz uzar. Bu sizin geninizin uzun boy geni olduğu anlamına gelmez. Fenotipte çevrenin de etkisi olduğu anlamına gelir. Şimdi burada bazı bezelye Özelliklerini, karakterlerini verdik. Baskınların çekiniklerini yazdık. Özellikle bunları vermek istedim. Çünkü LGS sınavında bezelyeden size soru gelecek. %99. İnsani olan karakterlerden de gelebilir ama zaten müfredatınızda bezelye bitkisinin çaprazlanmasına, yani eşlenmesine ya da çiftleştirilmesine dair bütün bilgileri bilmek zorunda. Ama insanın da buna benzer olduğunu biliyor olması lazım diyor. Yani sizin insanla ilgili çok bir durumunuz yok cinsiyet haricinde. Cinsiyetten soru gelebilir tabii. Bakalım şimdi tohum rengi, mesela tohum şeklinden başlayalım. Tohum şekli neymiş burada? Bakın düz bir şekil var. Burada buruşuk bir şekil var. Buruşuk diyelim. Şimdi hangisi daha baskınmış? Düz olan daha baskınmış. O zaman ben buna büyük bir harf vereyim değil mi? Mesela büyük ne olsun? B harfi vereyim. O zaman küçüğüne ne vereceğim? Küçük B vereceğim. Başka bir yapacağım bir şey var mı? Yok. Çekinik olan küçük olacak. Ya da işte tohum rengi bakımından bakıyorum. Sarı olan yeşil olana baskınmış. Sarı olan yeşil olana baskınsa o zaman ben buna büyük A desem o zaman buna da küçük A demek zorundayım. Ya da işte mor çiçek beyaz çiçeğe baskınmış görüyorsunuz. O zaman ne diyeceğim ben? Büyük bir harf verelim mesela. N harfi veriyorsam buna küçük N'yi vermek zorundayım. İşte düz olan bezelye meyve şekli bu sefer bak tohum değil meyve şekli. Buruşuk olana zaten aynısı değil mi? Orada da buruşuk olan neydi? Orada da buruşuk olan çekinikti. Burada da buruşuk olan çekinik. İşte harf verelim. Büyük Z buna verelim mesela. Küçük Z buna verelim. Hiçbir farkı yok. Yani istediğiniz harfi verebilirsiniz. Meyve rengine geldiğimiz zaman bak tam tersi olduğunu görüyorsunuz. Hani tohum renginde sarı renk daha baskınken meyve renginde yeşil daha baskın. Yeşil kime baskınmış burada? Sarı olana baskınmış. Yine istediğiniz harfi verebilirsiniz. Burada çiçeğin yanda olma durumu, yukarıda olma durumuna göre baskınmış mesela. İstediğiniz harfi verin. Ya yine de A, küçük A verebilirsiniz. Hepsine büyük A küçük A da verebilirsiniz bu arada. Bitkinin boyunun uzun olması kısa olmasına baskınmış. İşte buna diyelim ki büyük C, buna diyelim ki küçük C. Yani istediğinizi yapabilirsiniz dedim. İşte insanlarda da bu durum buna benzer. Mesela siyah saç sarı saça baskındır diyor. Şimdi o zaman siyah büyük A dediğimizde sarıya küçük A diyeceğiz. Hatta hepsini A'dan gidelim. Kıvırcık olan düz saça baskınmış. Büyük A'ya küçük A. Siyah deri beyaz deriye baskınmış. Büyük A küçük A. Kahverengi maviye baskınmış. Büyük A küçük A. Ayrı kulak memesi bitişiğe baskınmış. Büyük A küçük A oldu. Bak çekinik olanlara küçük A dedim. Baskın olanlara büyük A dedim. Şimdi mesela birkaç böyle bir örnek yapalım mesela. Diyelim ki büyük A büyük A genine sahibim ben. Sizce sarı saçlı mıyım siyah saçlı mıyım? Tabii zaten büyük burada var. İkisi de büyük. Ne oldum ben? Siyah saçlı oldum. Gelelim işte kıvırcık düz. İşte ben küçük A küçük A karakterine sahibim. He, o zaman büyük olan var mı ortada? Yok. Küçük neydi? Düz saçlı. O zaman ben düz saçlıyım diyebilirim. Ya da işte büyük A küçük A. Şimdi böyle gördüğüm zaman küçük A da var, büyük A da var. Yani siyah da var, beyaz da var genel olarak. Ben hangisinde olacağım? Tabii ki de büyük A beni sözü geçecek. Siyah tenli olmuş olacağım. Kahverengi göz, mavi göz. Diyelim ki ben küçük A küçük A olayım. Ne olacağım arkadaşlar? Mavi gözlü olacağım. İşte ayrı kulak memeli bitişik. Büyük A Büyük A olsun. Ben ne olacağım? Ayrı kulak memeli olmuş olacağım. Yine burada da bak tohum rengi bakımından bir örnek var. Tohum renginde büyük A büyük A, yani baskın olan hangisi? Sarı olan. O zaman büyük A büyük A ne olacak? Sarı olmuş olacak. Ya da işte büyük A küçük A, yani melez dediğimiz. Bakıyorum hemen büyük abinin sözü geçecek. Sarı olacak. Küçük A küçük A baktık. Burada büyük A büyük. Oh, rahatız. Yeşil olan yani çekinik olanın sözü geçmiş olacak. Bak genotip dediğimizde A'ları kullanıyoruz burada büyük küçük, ama fenotip dediğimizde dışa vurumu, yani dışa yansıması olmuş oluyor. Mesela işte saf baskın dediğimizde, yani melez baskın dediğimizde, saf çekinik dediğimizde ne demek istediğimizi hemen harflere dökebilmeniz lazım. Mesela saf dediğinde ikisi de aynı. Çekinik dediğinde, pardon, saf dediğinde ikisi de aynı. Melez dediğinde biri büyük biri küçük olacak değil mi? Hiç uğraşma. Biri büyük biri küçük, bastır. Bitti bu kadar. Yapıştır geç. Hiç uğraşma. Melez dediğinde biri büyük biri küçük olacak. Ha, saf dediğinde ikisi de aynı. Ya ikisi de büyük ya ikisi de küçük olacak. O zaman da yanındakine bakacağım. Baskınsa ikisi de büyük. Çekinikse ikisi de küçük. Aslında bu kadar basit. Yani zaten melezin çekinik olma ihtimali yok. Melez baskın olacak mecburen. Yani mesela burada büyük A büyük A dediysek ne diyeceğiz buna? Saf baskın diyeceğiz değil mi? Ya da işte küçük A küçük A, bak ikisi de aynı. Saf, saf döl yani. Ya da işte ne diyebiliriz? Homozigot döl diyebiliriz. Ya da işte arı döl diyebiliriz. Arı döl mesela yine nasıl? Baskın mı? Hayır, çekinik. Mesela saf çekinik dedik buna. Ya da işte büyük A küçük A'yı gördüğümüzde ne yapıştıracağız hemen? Melez yapıştıracağız. Melez baskın mı çekinik mi? Çekinik olma ihtimali var mı zaten? Hani burada çekinik de var, baskın da var. Ama biz nasıl hitap etmemiz lazım? Melez baskın dememiz lazım. Zaten melez çekinik diye bir durum söz konusu bile değil. Kendi özelliğini büyük abi varken gösteremiyor demiştik. Şimdi burada karakter çaprazlamaları var. Bunlara da bir sonraki dersimizde geçelim. Hepinizi çok seviyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın.